Antik Yunan'daki ekol deyince ne anlayacağız? Bunların hüviyeti ne? Bunlar okul mu? Tarikat mı? Bir felsefe kulübü mü? Nedir bunlar?
Aslında hepsi bir arada. Bu okullar çok yönlü okullar. Bunların kamuya açık dersleri var. Yani dışarıdan isteyen öğrenciyi belki parasıyla belki ücretsiz kabul ettikleri dersleri var. Bir de seçilmiş öğrencilerle dar katılımlı belli tartışmaları dersleri var. Bunların ikisi ayrı şeyler. Ve yine bu okulların belli edebi ürünleri var. Bir eksoterik ürünleri var. Yani dışarıya açık, kamuya açık metinleri var.
Dışarıya hitap eden.
Bir de içerideki dar ve daha nitelikli tartışmalara temel teşkil etmesi için ortaya konmuş ezoterik metinleri var. Bunlar farklı şeyler. Mesela Platon'un diyalogları eksoterik metinleri. Yani Platon'dan bugün elimize kalan şeyler aslında kamuya açık malzeme. Ezoterik metinleri elimize kalmamış. Aristoteles için de tam tersi. Aristoteles'in eksoterik, kamuya açık metinleri, onlar da diyalog formunda bu arada, onu söyleyelim. O diyaloglar bugün bize kalmamış ama ne kalmış? Aristoteles dar katılımlı, belki sadece Evdemos ve Theophrastos'la yaptığı tartışmalara temel teşkil etmek için yazdığı, hatta birlikte yazdıkları bazı notlar kalmış ki Aristoteles'in eserleri bu notlardan. Yani böyle ikili bir yapı var bu okullar. Dışarıdan gelenler var ve seçilmiş içeride dar bir kadro var. Öğrenci kadrosu var ki o okul geleneğini o kadrolar devam.